Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Hadi başlayalım. Alın.
Ne o? Ne içiyorsun?
Ballı süt. Hadi kaysana kalk.
Hadi başlayalım oyuna. Anlat bakalım bize ne yapacaksın? Ne oyunu kurdun?
Burası Luna Parkı. Luna Park oynuyorum ben.
Luna Park.
Luna Park. Luna Park'ta çocuklar oynuyor. Burada bunlar da karışık oturmuşlar, yemek yiyorlar. Ay, bu da burada bekliyor. Kolayı dökecek o da sonra bardaklara.
Niye onlar hepsi mutfakta bütün Barbie'ler? Ne yapıyor o Barbie'ler öyle mutfakta?
Bu çay içiyor. Bu ayakkabı yatıyor. Ayakkabını çıkartmış. Bu da çocuğu onun. O da çocuk izliyor. O, herkes burada eğleniyor. O neyle eğleneceğini bilemiş. Burada boş oyuncak var ama şuradan kopmuş. O yüzden binemiyor o çocuk. Annesinin yanında bekliyor. Ve bu da bunu dökecek kolayı biraz sonra bunlara. O yüzden burada bekliyor. Bu da çay içiyor yatakta. Bu bebek de ağlıyor. Bir balonumu niye getiriyorsun diye. Bir balon pişmemiş ama kapağı açık bırakmışlar. O yüzden pişmiyor. O yüzden ağlıyor bebek. Ve bu da sırasını bekliyor. Bu da sırasını bekliyor. Pollypocket. Neyse burada pollypocket <laughs> beklemiyor. O zaman bu beklemesin. Burada sofraya girsin. Burada beklemiş olsun o. O ben de öyle anlatmış.
Hadi bir yandan çayımızı da içelim.
Evet. Sen de çayını içsene az ben de.
Evet, ben de çok hastayım.
İyi anneciğim. Çok güzel tadı. Şimdi bu da çayını içiyor. Bu da sırasını bekliyor. Kalk hadi kalk. Oynama başladım. Hadi. Kalk hadi kalk, kalk hadi kalk. Tamam bu. Bir daha bir daha. Ay, acıktık. <laughs> Yakalarsın ki, yakalarsın ki. Of! Aa! Bir şey yapmadı, tamam. Biraz dinleyelim şu köşede. Oh. Değil mi? Çok güzel. Ben yapacağım. Sıra bende. Ay üst üste koyacağım. Ah, arkadaşım. Ne oldu? Düştüm kucak. Aa, okulda uğraşıyor. Hoppa. Bak sana ne getirdim. Aa, bu içinde olacak mı var? Beni mutlu etmek istiyorum. Hayır.
Bardağına dikkat et.
Hayır.
Hadi tek seferde içebilirsin galiba.
Ne var? Ki? Hastane eşyaları iyileş için getirdim. Sen ağlamayı bırakırsan sen de oynarız ve arkadaş oluruz. Birlikte evde yaşarız. Ama gerçekten de yaşamak istiyorum. Ama birlikte olmak istiyorum. Birlikte olacağım o yüzden. Korkunlu yerdeki pislikler kaçmış.
Aa, ne yapıyorsun? Muayene mi ediyorsun onu? Bakabilir miyim ben de? Dur şunu atalım, önün gözüksün. Hı. Göster bakayım nasıl muayene ediyormuşsun çocuğu. Aa. İğne mi yapıyorsun?
Evet. Ama bakalım ağlayacak mı bir gör.
Ay bakalım ağlıyor mu? Aa! Çok canım acıdı.
Hayır. Hayır, sen konuşturmayacağız. Evet. Şimdi krem sürelim. Aa, şimdi yara bandı da koyalım. Hop, çarpı yaparak koydum ikisini. Tamam. Ay ayağını da unuttum. Onu da koyayım. Zaten yine yapmama gerek kalmadı. Bu da şurup. Tamam. Şöyle yapalım. Böyle. Aa, şunu da şöyle koyalım. Tamamdır. İyileştin kardeşim. Artık birlikteyiz. Hadi oyun oynayalım. Kapağını da kapatalım. Bunu buraya koyalım.
Anne alır mısın? Yo. Neyse almadı, yanında dur. Hadi ayaktan çıktı. Ablamız girilmez, hadi <laughs> çıkart. Unutmuşuz. Ha. Hop. Tamamdır. <laughs> Unuttuk. Eyvah. Uf be. Bu parkta böyle olmaz. Ekranda kız. Ben de çıkartayım. Tamam, sıramı bekliyorum. Ben de sıra. Oley, çok iyi. Hadi öyle dı. Anne ben acıktım. Ben de. Ben de. Ben de. Ben de. <laughs> Hepsi acıktı. Ben de, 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 ben de. Ben de, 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 ben de. <laughs> Bunlar acıkmış. Bunlar yanak. Bunun bu şakası. Bu çıkartmış, bu da çıkartmış. Bu da çıkarttı, bu da çıkarttı. Bu da çıkartmış. Sıra ona geldi. Uuu. Slinky. Ben de sıramı bekleyeyim. Ben de şurada oturarak sıramı bekleyeyim. <laughs> Ben şurada bekleyeyim sıramı. Ben de şuradan kayacağım. Ben de şuradan kaydım, kalkıyorum. Ben ne yaptım?
Çayımızı unuttuk.
Ben de hop. Ben de salladım. Woo! <laughs> Hadi salladım. Woo! Rüzgar gibi. Ay, ayakkabı çıkartmamışım ben de. Ben de çıkartayım. Bu da çıkarttı. Bunlar çocuk ayakkabıları. Şöyle koyalım. Ayakkabıları oy. Çıktı. Şunu da. Evet. Şunu şuraya yerleştir.
<laughs> Kıstım. Kurak nasıl kısacak bu kızın üzerine? Ay, <laughs> iğrenç! Aa! Kaçın! Koş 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 koş! Aa! Gitti sonunda. Gelelim geri. Luna Park eğlenceli. Tabii ben de buradayım. Hadi ayaklarımızı çıkartalım. Ayaklarımızı çıkarttık. Çıkartma var mı başka? Bir bakalım. Yok. Bu ayakkabı için ayaklarını da şuraya koyalım. Bunlar kız ayak. Bunları büyük ayaklar. Bunlar büyük ayak. Baş. Bunun arabası çıkmak üzere. Kızdan çıkar. Yani uha.
Hadi meyve suyunu içmedin.
Hayır, bağlısı da bağlı.
Ihlamur.
Hamur. Tamam. Arabayı yerleştirelim. Mama, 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 mama. Tatlı bebeğe bir şey olmaz. Çaycı. Çayım düştü. Abla. La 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 la. Kola saati geldi. Dökelim. Ay. Çişim. Altı yapacağım, altı yapacağım. Aa! Çok çok çiş. Tamam, oraya saklanalım o zaman. Ev çok çişlendi. Çiş. Çiş.